İlhamın gelmesini bekliyorum. Hala bekliyorum. Farklı fikir bulmam için ilham gelmesi lazım. Bekliyorum şu an. Hala bekliyorum. Evet. Tabii bu böyle bir şey değil. İlham böyle beklenerek gelecek bir durum değil. Hele böyle farklı yaratıcı fikirler bulmaya çalışırken bu böyle gelmez. Bunun gelmesi için evet bir ilham lazım. Ancak bu ilhamın ne olduğuyla beraber bu kafamızdaki bu yaratıcılık, teknik yaratıcı diye adlandırabileceğimiz bu düşünme yapısının ne olduğunu bakmamız lazım ve bunu nasıl çağıracağımız değil de nasıl kendiliğinden aslında oluştuğu ve ortaya çıktığını bilmemiz lazım. Bu yüzden gelin hep beraber Teknik Yaratıcılık yüz birin ikinci bölümüyle başlayalım. Evet, ilhamdan bahsediyoruz. İlham nasıl gelir? Nasıl alınır? Veya acaba ilham alınıyor mu? Geliyor mu? O da ayrı bir konu. Onlardan bahsedeceğiz şimdi. Ancak bu konuya girerken hemen çok kısaca bir konudan bahsetmemiz lazım. Zihnimizden bahsetmemiz ve bilinçaltından bahsetmemiz lazım. Yaratıcılık bir deneyim durumudur. Yaratıcılık ancak ve ancak özgürleştiğinde, zihnimizin özgürleştiğinde ortaya çıktığı, düşünceleri bize sunduğu bir ortamdır. Zihnimiz şimdiki zamana odaklıdır. Yani zihnimiz, ön belleğimiz, ön taraftan bahsediyorum. on bin küsür yıldır gelişmeyen, hala o tırnak içerisinde mağara adamlarının da kullandığı ön belleğimizden, zihnimizden bahsediyorum. Ve şimdiye odaklı bir şey. Zihnimiz işte işe gider, yemek yapar, eve gelir, gider, işte kapıyı açar ilerler, bir durum halinde bir karar verir, ilerler. Değil mi? Bunlar hep şimdiye odaklıdır. Ancak yaratıcı olmak için o zihnimizin özgür olması lazım. Yani kısaca, ya kabaca ya da öyle söyleyeyim, bizim için burada önemli olan, yaratıcı fikirlerin gelmesi için önemli olan zihnimiz değil, bilinçaltımızdır. O yüzden zihnimizi özgür bırakarak ilham aramamız lazım. Bunun da en büyük olayı eğitimdir. Evet, şimdi eğitim biraz genel olarak söyledim. Böyle anlaşılmış olabilir. Ancak ben eğitimden kastım, üniversite, lise vesaire bundan bahsetmiyorum ben. Bu eğitimden kastım, eğitim derken. Çünkü yaratıcılıkla eğitim çok iç içe bir bağlantısı vardır. Eğitim de ancak bir sürece girebilir ve yaratıcılık duyguların ve tekniğin bir salt oluşturması değildir. Yaratıcılık çok daha farklı bir şeydir o bilinçaltındaki düşüncelerin. O yüzden bu yaratıcılığın eğitimden kastım Ailemiz, genimiz de var, çok önemli. Özellikle I Q, M Q, Mind Quotient, I Q konusunda. Bunlar çok önemli ama şu an bu konuya girmeyeceğiz. Ailemiz, çevremiz, gittiğimiz, evet burada sayacağız, okulumuz, kendi ilgi alakalarımız ve hayat boyunca edindiğimiz tecrübeler aslında bizi nasıl daha yaratıcı olabileceğimizi gösteriyor. Çünkü bizim için önemli olan şu. Bildiğimiz gibi beynimizde nöronlar var. Nöronların ucunda dendritler var ve birbirine elektrik gönderiyorlar. Normal bir insan, örnek veriyorum tabii ki bu arada. Normal bir insan günde yüz düşünce, seksen bin düşünce önemi yok. Düşünceye giriyor ise yaratıcı diye adlandırdığımız veya yaratıcı fikirleri düşünen bir insanın belki o dendritlerini biraz daha zorlaması lazım. yüz iki yüz tane elektriklenmeye değil de bin elektriklenme yapması lazım. Çünkü artık belli bir, hep konuştuğumuz gibi belli bir uzmanlık değil, geniş düşünerek yaratıcı olabiliriz. Çünkü ne demiştik ilk videomuzda? Birbirleriyle alakası gibi gözüken öğeler aslında bizleri yaratıcı fikirlere ya da bizleri bir yaratıcı mindset'ini, düşünme yapısına oluşturabiliyor. İlham alma konusuna devam ediyoruz. İlham alışkanlıklarla da çok alakası var. Yani insanların, bizlerin alışkanlıklarımızın ne olduğu da aslında bizim ilham almamıza, ilhamın gelmesine diye adlandıralım. Çok büyük etkisi var. Alışkanlık. Bu alışkanlıklar, evet fiziksel alışkanlıklar da var. Hep duymuşuzdur. Çok gezmek, çok okumak vesaire bunlar tabii ki de belli bir zihni açabilir. Buna hiçbir şüphe yok. Ancak bazı alışkanlıklar da gizli alışkanlıklardır. Ve bazılarını bilerek aslında alışkanlık edinmemiz lazım. Hep eğitimlerde, danışmanlıklarda söylediğim bir e, alışkanlık var aslında. Şimdi birazdan alışkanlıklara gireceğim ama en önemlisi, belki benim için en azından en önemlisi diye adlandırayım. Belki sizin için ikinci, üçüncü seviyede de olabilir bu önem ama önce bir kelime dağarcığımızı geliştirmemiz lazım. Çünkü siz yaratıcı farklı bir fikri iş yerinde takımınıza, ekibinize, bir arkadaşınıza veya bir başka bir dostla beraber bir kafede bir yerde otururken bir fikrinizi aktarıyorsanız veya bir konuya bir yorum yapıyorsanız veya biraz daha derin bir sohbet oluyorsa, derin düşünme diye adlandırdığımız bir süreç içerisindeysek kesinlikle kelime dağarcığıyla beraber Türkçemizde veya dilimizde çok önemli. Bu o yüzden bu cepte dursun. Ya bu olmazsa olmazı. Çünkü iki yüz üç yüz kelime, dört yüz beş yüz kelime kullanarak günde o farklı düşüncelerimizi aktarmak çok zor olur. Siz de hak verirsiniz ki. O yüzden hemen bununla beraber gündelik ve iş hayatında diye ikiye ayırarak bir alışkanlıklardan, bir ilhamın gelmesinden bahsedeceğim. Nasıl ilham gelebilir? Ne yaparsak? Tabi bu yapacaklarımız Olmazsa olmaz sabır ve sürdürülebilir bir tarzda olması lazım. Yoksa yaratıcı fikir üretmenin, yaratıcı fikrin fikri bulmanın bir formülü yok. iki artı iki eşittir dörttür. Okey, doğru. Ancak yaratıcı fikrin böyle bir formülü olmayacak. Ve ben de size hiçbir zaman bunu sunmayacağım da. Çünkü böyle bir şey yok. Herkese göre değişebilecek bir şey. Nasıl yaratıcılığı tanımlarken herkese göre bu değişebilir. Ancak belli bir olgu varsa ama oraya gidişatlar kendi içinize hissettiklerinizle alakalıysa, kendi benliğinizle alakalıysa yaratıcılığın bir, tekrarlarsak bir formülü yok. O yüzden olmasa bile belli bir adımları var ve bunlar da sürdürülebilir bir şekilde oluyor. Hemen bakalım gündelik yaşama bakalım. Çok kısa kısa gündelik yaşama bakalım. Gündelik yaşamda yaratıcılığımızı etkileyecek ne olabilir? Bir, söylemiştim, tekrarlıyorum. Kelime dağarcığımız. İki, hayal kurmamız lazım. Ben benim yaşımdaki insanlardan çok duyuyorum bunu. Ben hayal kurmayı daha yeni öğrendim diyen var. Ben hayal kurmayı üniversiteden sonra fark ettim diyen var. Arkadaşlar çok hayal kurmamız lazım. Hayal kurmak sadece ben yarın öbür gün bir motivasyon olarak değil. Ben yarın işte öbür gün çok zengin oldum, çok başarılı oldum, çok güzel bir evim var gibilerinden meta veya manevi olmak zorunda değil bunlar. Herhangi bir şey. Mesela benim hep sorduğum soru var. Size de bunu soruyorum. Bence düşünün. Çok daha iyi anlayacağız eminim ki. Hep derim ki eğitimlerde çok bir anda böyle çok alakasız spontan olarak. Ya derim şu kapıdan bir uzaylı girse ne sorarsınız? Veya ne yaparsınız? Ne sorarsınız diye ne yaparsınız? O kadar güzel enteresan cevaplar geliyor ki biri diyor ki niye geldin derim. Ben derim ki niye geldin sorusunu nasıl soruyorsun? Türkçe mi biliyor veya İngilizce mi biliyor karşındaki? Değil mi? Evet, öyle de olmaz diyor. Veya sen ne yaparsın diye soruyoruz. Kaçarım diyor. Dedim niye kaçıyorsun ki? Bilmediğinden korktuğun için mi kaçıyorsun? Belki de tanısak, bilsek kork kaçmayacağız belki de. Farkındaysanız hayal kurmaya başlıyoruz. Ve hayal kurarken de olabilecekleri, olmayacakları veya olduğunda ne yapabileceğimizi de birden kafayı çalıştırmaya, hiç belki de şu kapıdan bir uzaylı gelse ne yapacağımızı düşünmemişizdir. İşte bu düşünmediğimiz noktalar ve düşündüğümüz zamanki noktalar arasındaki fark o demin söylediğim dendritlerin, nöronların birbiriyle olan çarpışmasıdır. Yani siz belki de uzaylı ne yaparım o ilişkisini beyninizde belki ilk defa kurdunuz. Belki de ilk defa bu kadar derinlemesine düşünüyorsunuz. Bu bir örnekti tabii ki. Düşünmüş de olabilir. Bir örnekti. O yüzden hayal kurmamız lazım. Benim mesela hayalim ne olduğunu size söyleyeyim. Ben her gün, yani her gün derken Bir günümü demek istedim. Gelecekte bir günümü nasıl geçireceğimi hayal ederim. Yalnız şuradaki fark şu. Başarılı olmak, zengin olmak, popüler olmak mesela bunlar değil. Nasıl geçiririm? Sabah nasıl uyanırım? Sabah uyandığımda başucumdaki telefon, saat ne olabilir? Oradan yataktan aşağı inerken etraf, zemin ne olabilir? Tuvalete doğru giderken ayna ne olabilir? Kapı nasıl olabilir? Bunları hayal ediyorum ben. Belki buradan hem benim kendi böyle biraz fütüristik mi oldu ama belki kendi kafamdaki bu hayal gücümü kullanmaya, daha derinleştirmeye, belki içerisinden bir inovasyon bulmaya, bir fikir bulmaya, belki de sadece gelecekle alakalı bir öngörüde bulunmaya. Zaten Jules Verne de böyle değil miydi? Jules Verne çok önemli bir metottur. Şimdi metotlara geleceğiz zaten. Hayal kurma, hayal gücü metodu Jules Verne. Değil mi? Hepimiz biliyoruz Jules Verne'i. Muhteşem. Devam edersek gündelik olaylara, gündelik e, alışkanlıklara devam edersek ne dedik burada? Hayal kuralım, kelimeler dedik, kelime dağarcığı dedik. Daha sonrasında kaçınılmaz gündelik yaşamda film izlememiz lazım. Dizi izlememiz lazım. Çok daha fazla. Sebebi çok basit. Sadece bunu izlemekle değil. Buradaki olay şöyle bir durum da vardır. Ya ben işte şu diziyi, şu filmi izledim. Ancak ben beğenmedim. Neden beğenmedim? Şu sebepten dolayı beğenmedim. Evet, belki de doğru. O sebepten dolayı beğenilmemiş olabilir. Ancak o dizinin, o filmin yapılmasında geçen süreç de çok önemli. Ve yapılması gereken süreç zaten onu bir filme getiriyor. Orada yapılan efektler olabilir, oradaki oyunculuk olabilir, oradaki bir tasarım yönetmeninin bir çalışması olabilir, çekimler olabilir. Bunlar da aslında bir filmi film yapıyor. Tek bir şeyle filmi beğenmemek olmaz. O yüzden bir filme bakarken diğer yan taraflara bakmak lazım. Çünkü bizlere dikkat etmediğimiz hayatımızdaki benzerlikler veya başka çağrışımlarda bulunturulabilir bize. O yüzden filmleri, dizileri çok güzel izlemek lazım. Aynı zamanda e, filmler, dizilerin zaten amacı bu. Bizim kafamızda, beynimizin içinde hayal ettiklerimizi aslında karşımıza getiriyor. O yüzden buna bakmak lazım. Onu da yorumlamak lazım. O yüzden dizi ve film izlemek gerekiyor. Üçüncüsü ise, dördüncü, dört oldu pardon. Dördüncüsü ise doğayı takip etmek. Doğa bizim için çok büyük bir ilham kaynağı. Çok büyük bir inovasyon kaynağı. Çok büyük bir insanoğlunun gelişim kaynağı. Doğayı takip, takip etmek. Buna biz biyomimikri metodu diyoruz. Onu yine metotlarla sayacağım ama doğa bize çok şey söylüyor. Belki de hep yine kullandığım bir söz vardır. Belki de şu anki dünya ile alakalı bazı sorunların cevapları belki şu an sizin bahçenize veya camlı ağaçınıza gördüğünüz bir ağaçta, çiçekte, böcekte olabilir. Belki onun yaptığı bir özellik bazı şeyleri çözecektir. Tabii ki de. Bunun birçok örneği var.
İşte balinaların yüzgeçlerinden rüzgar türbinlerinin olması gibi veya e, yalı çapkıngillerden kingfisher diye adlandırdığımız kuşun burnundaki aerodinamiği, gagasındaki aerodinamiğin hızlı trenlere feyz alınması gibi birçok şey var. Veya işte Afrika'daki termitlerin, karıncaların yaptığı o kubbe gibi evleri, yuvaları diyeyim, onların mimarlığı olan feyzi gibi çok durumlar var. O yüzden var. O yüzden doğaya çok iyi bakmamız lazım. O yüzden ben arasında banka sektörüne de yaratıcı düşünmeyle alakalı çalışmalarda bulunuyorum. Onlara aynı şeyi söylüyorum. Belki de diyorum sizin bazı sorunlarınızın cevapları öğle tatillerinde dışarı çıkıp bir güneşi görmek, bir kahve içmek için çıktığınız anda belki önünüzde duran o papat, papatyada gizli belki de. Belki papatyanın o yapraklarında var belki bir çözüm. Çok incelemek lazım. Aynı zamanda o bitkinin biyolojisini de, fiziksel özelliklerini de, sonuçta o da bir canlı. Başka şey de olabilir tabii ki. O yüzden bakmak lazım. Onun dışında çok araştırmamız lazım. Çok okumamız lazım. Araştırma, okumak. Bu da tavşan deliği oluyor. Bu da bir metot. Onu da birazdan sayacağım ama çok okumamız, çok araştırmamız lazım. Alakalı, alakasız. Hiç önemi yok. Çünkü dediğim gibi birbiriyle alakasız gibi gözüken öğeler aslında bizi bir noktaya getiriyor. O yüzden hiçbir şey benim işime yarayacak, yaramayacak. Hatta eminim bana bu bunu söylemek hep şey hatırlatıyor. Lisedeki, ortaokuldaki durumunu hatırlatıyor. Ya hocam bunu öğreniyoruz ama ne işimize yarayacak bizim hayatta? Gibi bir durum. Bu bizim çok işimize yarayacak. Bu tahmin edemediğimiz noktalara getirebilir. Tahmin edemediğimiz düşünceler çağrıştırabilir bize. O yüzden her şeyin çok alakası var birbiriyle. Sadece onu görebildiğimiz noktada zaten yaratıcılığımızın kapısı açılıyor ve ilerlemeye başlıyor. Onun dışında benim bayılarak yaptığım bir şey, nasıl dizi film varsa bilgisayar oyunları. Kesinlikle ben bu telefonlarımızdaki o oyunlardan bahsetmiyorum. İşte taş düşürmeler vesaire, onlardan bahsetmiyorum ben. Benim bahsettiğim biraz daha mümkünse tabii ki bilgisayar oyunu oynamak lazım. O da film ve dizi gibi bir hayal gücünün ürünü. O da dizi ve film gibi belli bir efektler, belli bir çekimler, belli bir kurguyla beraber bize sunulmuş. O yüzden bu kurgu aslında bizim için bir simülasyon oluyor. Bu simülasyona iyi bakmak lazım. Ve bu gündelik yaşamdaki olaya da, alışkanlıklara da son maddeyi de eklemek gerekirse kendimizi keşfedeceğiz. Ya benim bu şimdi bu gündelik yaşamla alakalı söylediklerim, gündelik yaşamla alakalı söylediklerimi internete girseniz yüz, iki yüz, üç yüz tane daha farklı alışkanlık görebilirsiniz gündelik yaşamla alakalı. Hatta ben size bir tane daha ekleyeyim. Ben mesela daha çok kısık ışıkta çalışmayı veya bir projemi ilerletmeyi seviyorum. Kısık ışık, dim light. Hatta bununla alakalı Alman bir e, şirketin bir çalışması var. Kısık ışıkta çalışmak, az loş ışıkta çalışmak yaratıcılığı, farklı düşünmeyi artırıyor diye bir makale var. Onu da bulursam, uzun zaman olmuş, bulursam linki ekleyeceğim onu da aşağıya. E, eklerim onu da. Bu benimki de mesela, ben bunu size söylemedim. Ancak kendinizi keşfetmeniz lazım. Belki elinize bir kahveyle, belki çok sevdiğiniz bir playlistinizle, bir şarkı listenizle beraber bunu demek sizin de o zihninizi açabilir. O birbiriyle bağı olmayan nöronların, dendritlerin birden çarpışmasını sağlayabilir belki. Evet, gündelik yaşamda bu. Daha birçoğunu da bulabiliriz internette. Evet, bir de dediğimiz gibi bir de iş hayatında ilham bulmamız için, ilham almamız için bazı alışkanlıklar var. Ancak burası biraz kritik, enteresan. Çünkü buradaki alışkanlıklar size ilham vermekten çok sizleri itmeye, iteklemeye yönelik alışkanlıklar. Demin o gündelik yaşamda yaptığınız alışkanlıkları zaten kullanıyoruz. Onların zaten olması lazım. Yani oraya farklı, buraya farklı davranacak diye bir şey yok. Halbuki tam tersi, gündelik yaşamdaki o demin anlattığım gibi alışkanlıklarınızı kendinizi keşfetmeniz, iş hayatındaki birazdan sayacağım o alışkanlıklara çok büyük etkisi olacaktır. O yüzden birbirine bağlı şeyler bunlar. İş hayatında ise iki türlü düşünme tekniği var arkadaşlar. Bir tanesi kognitif, bir tanesi kognitif olmayan. Kognitif demek bellek demek. Yani zihnimizle, beynimizle kabaca söylersek beynimizle düşündüğümüzdür. Kognitif olmayanlar ise beynimizi tabii ki de kullandığımız, beyin kullanmadan olmaz tabii ki de kullandığımız ancak başka taraflardan, başka bir beyinden destek aldığımız konulardır. Buna da non-kognitif deriz. Kognitif olmayan deriz. Biz şimdi bugün kognitif olanlara bakacağız. Çünkü non-kognitif olmayanlara ayrı bir video yapmayı planlıyorum. O bayağı bir geniş bir konu. Onu ayrı yapacağız. O yüzden bugün kognitiften gidiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi kognitif yöntemler kendi beynimizi, benliğimizi kullandığımız nokta. Ve bunun da amacı, sebebi şudur. Arkadaşlar bir fikir bulmamız lazım. Hep beraber takım olarak oturmuşuz. Ve takım olarak oturup ve tartışıyoruz. Bir konuyu tartışıp fikir bulacağız. Sonucunda, bu toplantının sonucunda eğer birazdan sayacağım hiçbir metodu veya hiçbir alışkanlığı kullanmıyor isek bizim fikir sayımız şöyle olacaktır. Yani fikir üretme sayımız şu şekilde olacaktır. Arkadaşlar bir tane bir çizelge yapıyoruz. Ve bu çizelgenin de sol tarafında, sol tarafını yer eden bir barımız var. İşte on beş, on beş, bir yazıyor. Öbür tarafta da alt tarafta bir zaman var. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Bunlar dakika. Yukarıdakiler ise, sol yukarıdakiler ise fikir sayısını belli ediyor. Öyle diyelim. Yani on beş tane fikir. Siz yarım saat boyunca bir fikrinizi ortaya sunduğunuzda hiçbir şey kullanmadan, bir metot kullanmıyorsunuz. Kullandığınızda o toplantıdan çıkan fikir sayısının çizgisi bu şekilde olacaktır. İlk başta bütün fikirler ortaya atılacaktır. Daha sonrasında toplantı sonuna doğru azalmaya, çünkü ortada bir şey kalmadı. <clears throat> Bütün fikirleri ortaya atmış olacağız. E bu da bizim işimize gelmeyecek. Çünkü her şeyi ortaya attık. Bizim bu sistemi daha güçlendirmemiz lazım. Bunun için de, bunun için de bir kırılma noktasında bir anda, başında olabilir tabii ki bu, bir anda bizim belli bir bölgeye push etmemiz, iteklememiz lazım bu bölgeyi. Ki tekrardan o yukarı doğru çıksın. O fikir sayısı tekrar yukarı doğru çıksın. Bunun da olması için arkadaşlar kognitif metotlar, kognitif yöntemler kullanmamız lazım. Çünkü beynimizi dediğim gibi sürekli çarpıştırıyoruz. Ancak bize ne gerekliydi? Bakın bilinç, zihin şimdiki zaman odaklı. Bizim için ne gerekiyordu? Bilinçaltı arka taraf, yani ebedi bir süreç lazım. Zamansızlık lazım bizim için. Bu zamansızlığa da hadince gidemiyoruz. Arka tarafı hadince çağıramıyoruz arkadaki bilgileri. Arkadaki bilgileri çağırmamız için ise bize metotlar gerekiyor. O yüzden yaratıcı olmak için metotlar bu kadar önemli. Ve tabii bu süreçte bir sürü metot da var. Bunları da teker teker e, işlemeyi de düşünüyorum ilerleyen bölümlerde. En azından belli kullanılanları, sık kullanılanları söyleyeyim. Bir sürü metot var. Şu an ekranınıza geldiği gibi bir sürü alt yöntemler var. Bunların hepsi de bir metot. Ama hepsinde de gereken o gündelik yaşamdaki alışkanlıklarınızla beraber o zihninizin arka tarafındaki bilinçaltınız lazım bize. Ki bu metotlar da bizleri daha ileri götürsün. Dediğim gibi evet metotlar var. Ancak yaratıcılığın bir formülü yok arkadaşlar. O yüzden kendimizi, beynimizi sürdürülebilir anlamda geliştirmemiz lazım. Nasıl sadece midemize, karaciğerimize, böbreğimize vesairesi vesaire bakmamız yetmiyormuş gibi, değil mi? Vücudumuza bakıyoruz. İyi bir şekilde bakmaya çalışıyoruz. O zaman niye beynimize de daha iyi bakmıyoruz? Niye beynimizi sürdürülebilir bir şekilde geliştirmiyoruz? O yüzden Teknik Yaratıcılık yüz birin ikinci bölümünün sonuna gelirken size şunu söylüyorum. Beyninize iyi bakın. Beyniniz daha fazlasını alacak ve daha farklı düşünecek bir organ ve buna da sahip. Nasıl midenize bakıyorsanız beyninize de aynı şekilde bakın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.